Güvenli bir sabaha uyanmak herkesin hakkı. Omuz verdiğimiz bir yük değil, umuttur. Bazen sadece bir el bütün bir geleceği taşır. Bazen sadece küçük bir yardım, küçük bir gönül kazanmaktır. Bazen sadece dinleriz, bazen gözyaşını sileriz ama hep buradayız. Bir telefonla, bir adımla, bir bakışla vatandaşımızın yanında görevdeyiz. Huzuru korumak, güveni sağlamak, düzeni devam ettirmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Her adımda sorumluluğumuzun bilinciyle, her müdahalede vicdanla hareket ediyoruz. Çünkü insan hayatı her şeyden kıymetlidir. Çünkü biz asayişiz. Çünkü biz huzurun anahtarıyız.